Kolay gelsin memur bey. E, Kadir Keskin'i buraya getirmişler. Haber verdiler, geldik hemen. Eşiyim ben.
Bir dakika.
Ne olmuş babama? İyi mi babam?
Bahar'cığım tamam ağlama yeter artık.
Şu adam bıçaklayan mı? İşinizin sorgusu devam ediyor hanımefendi. Bitince görebilirsiniz.
Sağ ol kardeş. Ah Kadir ah. Bir adam bıçaklamadığın kalmıştı. Onu da becerdin sonunda. Yaraladığın adam hayattaymış. Yarın taburcu edeceklermiş.
Oh, Allah'a şükür.
Ben de Filiz'i alıp Nuriye teyzemin evine gidiyorum. Sen de bu mapus damında sıcak sıcak yat vallahi.
Peki Bahar?
Zaten biz sığıntı gibi gidiyoruz Nuriye teyzenin evine. Bir de Bahar'ın bela diyeyim başıma.
Küçücük kız o Selma. Sen onun annesin. Hiç mi vicdanın kalmadı senin?
Annesi falan değilim ben onun. Götürürüm, bırakırım yetiştirme yurduna. Mapustan çıkınca gider alırsın kızını.
Yapma, gözünü seveyim. Kız seni yıllarca annesi bildi.
Kızını sen düşünmemişsin, ben mi düşüneceğim be? Hadi Allah kurtarsın.
Anne nereye gidiyoruz?
Şu sağdan gir kardeş.
Çocuk esirgemeye mi gidiyoruz abla?
Hı hı. Ha, ha, ha. Tam orada dur işte, dur dur. Burası.
Anne bizim burada ne işimiz var ya?
Bana bak. Gir şu kapıyı çal. Babam hapse girdi de. Kalacak kimsem yok, yerim yok de. Ağla zırla bir şey yap işte.
Ama anne, benim annemle babam var. Bana da inanmazlar ki. Ne olur ne olur.
Hadi hadi in aşağı hadi. Bırak kız sen de bırak.
Bahar! Anne ne yapıyorsun ya?
Bırak.
Bahar!
Anne.
İyi, iyi. Dur Bahar!
Ah! Anne! Ah! Ah! Anne gitme ne olur. Ne olur. Anne ne olur gitme.